Türkiye Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaralarını sarmaya çalışıyor. Kentlerde yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları yapılırken bir yandan da konutlar yükseliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu süreçte büyük bir mücadele ortaya koydu. Bölgede yapılan incelemelerde yatay mimariye uygun konutlar için uygun noktalar belirlendi. Ardından çok geçmeden ilk kazmalar vuruldu ve yıl sonuna kadar konutların teslim edilmesi için çalışmalar hızlandırıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, geçtiğimiz günlerde yerinde dönüşüm projesini açıkladı. Başvuruların 17 Temmuz'da başladığı yeni destek paketiyle 11 ilin hızla ayağa kaldırılması ve afetzedelerin evlerine kavuşmaları amaçlanıyor. Bakan Özhaseki yerinde dönüşüm kampanyasına ilişkin yeni hibe ve kredi miktarlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda deprem bölgesinde ev ve iş yerlerini yerinde dönüştürmek isteyen vatandaşlarımıza hayırlı olsun ifadelerini kullanan Bakan Özhaseki detayları da paylaştı. Buna göre konutlar için 750 bin TL hibe, 750 bin TL kredi, ahırlık köy evleri için 750 bin TL hibe, 1 milyon TL kredi, iş yerleri için 400 bin TL hibe, 400 bin TL kredi vereceğiz denildi.